Selamlar, Mühendis Murat kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda basit bir devre olan flip flop devresinin önce şemasını, ardından P C B'sini çizeceğiz. E, flip flop devresi de görselde de gördüğünüz üzere L E D'lerin aslında sıralı bir şekilde yanıp sönmesini sağlayan, e, oldukça basit bir devre. Tasarım programıma geliyorum. EasyEDA'yı açıyorum. Gördüğünüz üzere ben daha önce flip flop devresini bu şekilde açtım. Klasörünü açtım doğrusu. Siz de File New Open Project'ten de aynı şekilde açabilirsiniz. İsim vermeyi daha önce anlatmıştım. Buradan ise klasörü açtıktan sonra New Schematic dediğinizde flip flop devresinin altında, klasörün altında yeni bir şema açıldığını göreceksiniz. Kütüphaneme geliyorum soldan. Bana ne lazım? dört tane direnç lazım. Şöyle direncimi seçtim. Bir tane buraya, bir tane buraya. dört tane direncimi ekledim. Daha sonrasında ne lazım? iki adet L E D lazım. Geliyorum L E D'lerime. Bir tanesi kırmızı. Devre şemasında gördüğümüz gibi. Şöyle ikisini de sol tuşla seçtikten sonra olmadı. Gerek de yok aslında. Gördüğünüz gibi yazıları istediğim şekilde istediğim yere taşıyabiliyorum. Çok bir önemi yok yani yazının etiketi değerlerinin yukarısında, aşağısında veya sağında veya solunda olmasının. Aynı şekilde sanıyorum yeşil yanıyordu. Evet. Bir adet de yeşil led eklemem gerekiyor. Şöyle. Bunu da ekledim. Daha sonrasında ne gerekiyor? İki adet kutuplu kondansatör. Hemen buradan bir kondansatörlerimi görebilirsem. Evet, şöyle. Kutuplu kondansatör. Gördüğünüz gibi bunda T H, yani T H D'nin kısaltması, yani bildiğimiz aslında büyük komponentlerin kısaltması. S M D'de zaten bildiğiniz üzere S M D küçük komponentlerin, e, kısaltması. Aldım. Şöyle devre şemasında kondansatörlerimiz artı kutupları bu şekilde bakıyor. Yanlış görmediysem tekrar bakayım. Evet, artı kutuplarımız bu şekilde bakıyor. İki tane de transistör eklememiz gerekiyor. Transistörleri hemen geliyorum. Gördüğünüz gibi burada transistörler sekmesinde B C beş yüz kırk yedi yok. Olmasının çok da bir önemi yok. Gördüğünüz üzere burada S O T yirmi üç, T O doksan iki gibi farklı kılıflarda transistörler var. Kılıf tipi N P N veya P N P olup olmaması ve baz emiter kolektör pinlerinin yerleri değişmediği sürece Benim yaptığım gibi B C beş yüz kırk yedi yerine de iki N otuz dokuz sıfır dört burada yazan transistörü kullanabilirsiniz. Yani etiket değerlerinin de daha önce söylediğim gibi pek bir önemi yok. Önemli olan pin bağlantıları ve baz emiter kolektör pinlerin sıralaması. Bu şekilde transistörlerimi de yerleştirdim. Şöyle gelmişken isimlerini de değiştireyim. B C beş yüz kırk yedi. Boğazımı da gıcık var, kusura bakmayın. B C beş yüz kırk yedi. Yerleştirdim bu transistörümüzün şöyle x eksenine göre simetrini aldım. X tuşuna basarak klavyeden. Başka daha bir adet de, e, şeyimiz var. Pil bağlantımız yani header. Şöyle hemen bir tane de header'ı da buraya ekledikten sonra devremiz aslında hazır. Şöyle etiket değerlerimizi değiştirelim. Ortadakiler on K yani on kilo ohm'du. Sağ ve soldakiler ise dört yüz yetmiş ohm yani dört yüz yetmiş R. Kondansatörlerimiz yüz mikrofarad. Bu yüzden yüz U yazdım. Burada küçük U harfi mikrofarad'ı temsil ediyor. B C beş yüz kırk yedileri yazdım. Evet, komponent dizilimim doğru. Şimdi birleştirmeye gelelim. Dirençlerimiz gördüğünüz üzere yukarıdan tamamen hepsi birbirine bağlı. Şöyle wire sekmesinden bağlantımı aldım ve bağlantılarımı yapıyorum. Gördüğünüz üzere bağlantıya tıkladığımda üzerinde kırmızı bir nokta oluşuyor. Bu nokta bu, bu alttaki yolun yukarıdaki yolu da birleştiğini, kesiştiğini ve bağlantısı olduğunu gösteriyor. Şayet ben bu şekilde bir yol alıp üzerinden geçirseydim ama kırmızı bir nokta oluşmasaydı bu, bu iki yolun birbiriyle kesiştiğini ama bağlantısının olmadığı anlamına geliyordu. Bunu da anlattıktan sonra şöyle ledlerimizin bağlantısını yapalım. Geldim. Ledlerimiz kondansatörlerimizin evet artısına ve oradan da transistörümüzün kolektörüne gidiyor. Evet, kolektörüne gidiyor. Şöyle ledlerimizde transistörlerimizde ledlerimizin hizasını alalım. Göze düzgün gözükmesi açısından şöyle artıya bağladım. Bunu da böyle bağladım. Geldim, tekrar bağlantımı yapıyorum. Kolektöre bağladım. Şimdi burada buradaki soldaki transistörün bazı sağdaki kondansatörün eksi kutbuna gitmiş. Biz de götürelim. Aldım tekrar bağlantımı. Şöyle ortaya geldim. Bağlantımı yaptım. Gördüğünüz üzere bu şekilde oluyor. Çapraz bir şekilde götüremiyoruz. Direkt çapraz bir şekilde götürmemiz için şu şekilde oynamamız gerekli. Evet, sanıyorum oldu. Şöyle bu transistörümü daha yukarı alacağım. Bunu da yine aynı şekilde yapacağım. Şöyle bağladık gibi oldu ama aslında alamıyorum. Oradan sadece geçiriyorum. Evet, bunu da aynı şekilde yaptım. Bunu da çapraz bir şekilde geçirdim. Ya burada aslında çapraz veya düz sağa veya sola gitmesinin bir önemi yok. Önemli olan bağlantılarının doğru olması yeterli. Şeklin yolun çok bir önemi yok açıkçası. Yani yeter ki iki bağlantılı gitmek istediği yere gitsin yani. Şöyle mesela burası yamuk oldu. Çok da gerek yok aslında düzeltmeye yani. Evet, bu şekilde on K dirençlerimi de on kilo ohm yani. Şöyle transistörlerimin bazına götürüyorum. Gördüğünüz üzere bağlantı yaptım. Bu da aynı şekilde bu transistörümün bazına gidiyor. Bağlantılarım oldu. Şu benim gözüme çok takılmaya başladı. Düzeltmeyeceğim dedim ama düzelteceğim. Şöyle geldim. Tam oradan şu şekilde. Evet, şu şekilde oldu. Bunu da şöyle biraz kaydırmayalım da. Şöyle bu tarafa alırsak. Evet, üç aşağı beş yukarı benzedi yani. Dediğim gibi şeklin çok bir önemi yok yani. Yolların bağlantısı birbiriyle tam olsun yeter. Transistörlerimin emiter bacağı da bu şekilde alttan birbirine bağlı. Bunları getiriyorum buradaki ikinci pine, yani eksime. Birinci pinimi de buradan getiriyorum. Bu şekilde artıya bağlıyorum. Bağlıyorum. <clears throat> Gördüğünüz üzere şemamızı çizdik. Tabii bu ortadaki kısım biraz daha düzenli yapılabilir mi? Yapılabilir. Çok bir önemi yok. Dediğim gibi önemli olan bağlantılarının şeklinin çok bir önemi yok. Hani birbiriyle bağlantısı doğru olsun yeter. Şemamızı bu şekilde çizdik. Ee, bir sonraki videoda P C B tasarlamaya geçeceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. İyi günler.